Anne ve oğlu aynı kazada can verdi, otomobil elektrikli bisiklete çarptı, bir aile yok oldu. Kaza İzmir-Ankara D300 karayolu Körez Mahalle Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İzmir'den Uşak yönüne doğru seyir halinde olan Muhammed Ali T idaresindeki otomobille kavşaktan Körez Mahallesi'ne girmek isteyen Fikriye Özkara idaresindeki elektrikli bisiklet çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle sürücü Fikriye Özkara ve oğlu Halilcan Özkara çarpışma noktasından yaklaşık 20 metre ileriye savruldu. İhbar üzerine olay yerine ambulans, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi.
3-4 tane arabamız var. Hepsi manisa merkezde. Evet.
Kısa sürede olay yerine giden sağlık ekipleri 36 yaşındaki Fikriye Özkara ve 14 yaşındaki oğlu Halilcan Özkara'nın yaşamını yitirdiğini belirledi. Anne ve oğlun cansız bedenleri jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemelerin ardından ön otopsi yapılmak üzere Kula Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan kazaya karışan otomobil sürücüsü 22 yaşındaki Muhammed Ali T ise ifadesi alınmak üzere Kula İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Öte yandan elim kazada yaşamını yitiren anne Fikriye Özkara'nın eşi Özcan Özkara'nın da Kula ilçesi Sandal Mahallesi'nde 2012 yılında meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybettiği öğrenildi. Acı haberi alarak olay yerine giden anne ve oğlun yakınları sinir krizleri geçirdi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.